Elektrik faturaları herkesin canını yakmaya devam ediyor. Çiftçi tarlasında çalışamıyor, esnafın dükkanları karanlıkta. Yurttaşlar evlerinde mum yakmak zorunda kalıyor. Ortalama bir aileye aylık iki yüz T L'nin altında fatura gelmesi mümkün değil. Ve ardı arkası kesilmeyen zamlar yüzünden bu topraklar tamamen karanlığa gömülmek isteniyor. Açıkçası sarayın ışıkları söndüğünde aslında tüm ülke aydınlığa kavuşacak. Bizler Halkların Demokratik Partisi olarak verdiğimiz kanun tekliflerinde temel ihtiyaçların elektrik, su, doğalgaz, internet gibi temel ihtiyaçların ücretsiz olarak kamu bütçesinden karşılanması yönünde e, önerilerimizi sunduk ve ancak çözüm böyle olabilir diyorum. Ve bu konuda tabii ki beşli çetelerin bu konudaki e, kazançlarını da kamuoyunun dikkatine sunmak istiyorum. Sadece beşli çetenin ilk şirketi Cengiz Holding'in altmış altı defa vergi affı sağlandığını son on yılda ve Cengiz Holding'in dört yüz yirmi dört milyon T L vergisinin silindiğini de örnek olarak vermek istiyorum. Vatandaş isyan içinde.